O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul. Tekrardan herkese merhabalar. Manzara çılgınları için gene tepelere çıktık. Deniz manzaram olmazsa olmaz diyenler bu videoyu sonuna kadar izler. Fiyatlarda güncelleme oldu. Maalesef gene fırçayı biz yiyeceğiz sizlerden. Ama yapacak bir şey yok. Firmalar, müteahhit firmalar, mal sahipleri arsa fiyatları, inşaat maliyetleri arttıkça haliyle evlerde zam yapıyorlar. Şu an şu gördüğünüz örneğin şu 2+1'imizin fiyatı 625.000 TL. 3+1'imize zam gelmedi. Güncel fiyatlar biraz önce atıldı maille, mesajla. Özel bir site, iki adadan oluşuyor. Şu yukarıdaki de aynen buraya ait. Yani oradakiler buradaki havuzu kullanıyor. Şöyle göstereyim. Buranın da havuzu, çocuk havuzu. Manzara mükemmel. Şimdi 2+1'imizi gezdireceğim size. Girişimiz böyle. Of, efsane bir yemek kokusu var. Ya ben acıktım ya da haşlama. Evet, bu evimiz. 2+1'imiz. Girişte çift kişilik bir yatak odamız. Sağ tarafta çamaşır makinesi bölümü. Geniş bir duşakabinimiz ve Hilton lavabomuz. Havalandırması biraz sesli çalışıyor. Sıkıntı var belli. Burada çift kişilik. Denize bakan yatak odamız. Manzara mükemmel ötesi.
Açık mutfak salonumuz. 25 metrekare artı balkon. 32 metrekare bir salon, mutfak. Dolap kapının arkasında kalmış. Dolap yerimiz burası. Ankastre ocak fırın davlumbaz firmanın standartında var. Elektrikli panjurlar. Burası arkadaşlar yani yeni yerleşim merkezinin olduğu bir bölge. Akbük'ün yani ilerleyen yıllarda yani en lüks bölgesi olacak. Çok meşhur ilanlarını hep görmüşsünüzdür. Yakamoz'un olduğu yerler. Yakamoz sitesi 28 dönüm üstünde. Hemen buranın yan komşusu. Oranın da mini AVM'leri olacak. Yani buradan aşağı inmenize gerek yok. Ekmek fırınından tutun bakkala kadar cimi, spor salonu, fitness'ı, saunası, spa merkezi, 250 kişilik lüks bir restorantı, her şeyi var. Yani buradaki insanlar oradaki tesislerden de faydalanabilecekler. Yaptıkları alışveriş karşılığı tabii ki. Üst kattaki, üst bloktaki de o 3+1'imiz de ya bunun aynısı standart. Ekstra bir yatak odası daha var. Onun fiyatı da 720 bin lira arkadaşlar. Manzara bugün mükemmel. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. İletişim bilgilerimiz her zaman açıklamalar bölümünde videolarım var. Ben danışmanınız Erkan, 0537 417 42 71. Burada da sayılı bir ev kaldı artık. Hemen hemen tükenmek üzere. 3-4 tane kaldı. Şimdiden herkese, alana da, satana da, mal sahiplerine de hayırlı olsun diyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.